Narsist biriyle yaşanan bir ilişki, dışarıdan bakıldığında sıradan gibi görünse de aslında görünmez bir kafesin içinde yaşamaya benzer. Attığın her adım dikkatle izlenir, hissettiğin her duygu ya küçümsenir ya da senden çalınır. İçindeki ses ise susturulmaya zorlanır. Zamanla sen bile o sesi duyamaz hale gelirsin. Ancak bir gün o kafesin kapısı hafifçe aralandığında karanlıkta bile bir ışık süzülür içeri. Ve ilk kez, gerçekten ilk kez sessizlik denen şeyi duyarsın. Bu sessizlik öyle derindir ki boğucu havayı aralayarak içini serinleten bir rüzgar gibi geçer üzerinden. Aynalara baktığında artık kusur değil, şefkat görmeye başlarsın. Kabuslarla dolu uykuların yerini bedenini ve ruhunu gerçekten dinlendiren derin bir sessizlik alır. O hep tetikte olma hali yavaş yavaş silinir, farkına bile varmadan. İçinde uyuyan arzular, hayaller, tutkular yavaşça uyanır. Ve böylece başlar asıl yolculuk. Narsistten kurtulduktan sonra yaşayacağın güçlü ve kalıcı dönüşüm. İlk olarak sessizlikle karşılaşırsın ama bu sessizlik bildiğin sessizlik değildir. Narsistle yaşarken sessizlik de bir oyundu. Susarak seni cezalandırır, küserek seni korkuturdu. Sessizlik bile bir gerilim aracına dönüşmüştü. O yüzden ilişki bitince gelen gerçek sessizlik ilk başta seni huzursuz eder. Eksik gibi gelir. Sanki bir şey olacakmış gibi beklersin. Geri dönecek mi korkusu zihninin köşesinde pusuda bekler. Ama zaman geçtikçe o sessizlik bir boşluk değil, bir özgürlük alanı yaratır. Telefonun çaldığında irkilmezsin, bir mesaj geldiğinde kalbin sıkışmaz. Yavaş yavaş fark edersin ki kimse seni yargılamıyor, sorgulamıyor, küçümsemiyor. Birinin gözüne girmeye çalışmadan geçen bir gün senin için yepyeni bir lüks haline gelir. Sessizliğin içinde unutulmuş bir ses çarpar kulağına, kendi iç sesin. Onu dinledikçe fark edersin ki o hep oradaymış. Sadece bastırılmış, sadece yok sayılmış. Artık o ses yeniden konuşmaya başlar şefkatle, anlayışla. Ben elimden geleni yaptım, der. Bu içsel dönüşüm dış dünyadaki sessizlik kadar derindir. Ve bir sabah sıradan bir günde kahveni yudumlarken anlarsın. Hiçbir şey olmuyor ve bu harika bir şeydir. Ne tartışma, ne suçlama, ne de gözdağı. Sadece rüzgarın sesi ya da kuşların cıvıltısı. O an fark edersin. Sessizlik artık bir ceza değil, bir ödüldür. İkinci olarak kimliğini yeniden bulmaya başlarsın. Narsistle yaşarken kimliğin silinir. Farkına bile varmadan onun beğendiği şekilde giyinmeye, konuşmaya, davranmaya başlarsın.
Küçük ödünlerle başlayan bu süreç zamanla seni senden uzaklaştırır. Bir bakarsın kendi hayatını yaşamıyorsun. Sadece onun onaylayacağı haliyle var oluyorsun. Ve sonunda ben kimim sorusu cevapsız kalır. İlişki bittiğinde ise ortaya çıkan boşluk sadece bir ayrılık değil, bir kimlik kaybıdır. Ama tam da o boşlukta başlar yeniden doğma ihtimali. Bir şarkı duyarsın, çocukluğunun bir anısı gelir aklına. Unuttuğun bir hobin canlanır. Belki eski bir dostla konuşursun ve sana yıllar önceki halini hatırlatır. Yavaş yavaş o küçük parçalar geri gelir. Hangi renk seni mutlu ederdi? Hangi yemek gülümsetirdi seni? Hangi sessizlik içini rahatlatırdı? Bu sorulara içtenlikle verdiğin cevaplarla aslında ne kadar uzun süredir başkası gibi yaşadığını fark edersin. Bu yüzleşme önce sarsar, sonra özgürleştirir. Çünkü artık o eski haline bile dönmek istemezsin. O halde onun gölgesinde şekillenmişti. Bu kez kendini bilinçli tanımlarsın. Ne istiyorsun? Neyden vazgeçmek istemiyorsun? Artık idare ederim dediğin hiçbir şeye tahammülün kalmamıştır. Çünkü bilirsin, kimliğini kaybetmek kendine yabancılaşmak demektir. Ve bu kez o yabancılığı tekrar yaşamaya asla izin veremezsin. Üçüncü olarak en büyük içsel rahatlamayı yaşarsın. Ben deli değilmişim. Narsistle birlikteyken gerçeklik sürekli eğilip bükülür. Söylediği her şeyi inkar eder. Yaşadığın olayları çarpıtır. Seni abartmakla, dramatize etmekle suçlar. Bir noktada kendi duygularından, hatıralarından şüphe etmeye başlarsın. Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? Gerçekten bu kadar kötü müydü diye sormaya başlarsın kendine. İşte buna gaslighting denir ve bu seni yavaş yavaş kendine yabancılaştırır. Bir noktada acaba ben mi delirdim sorusu bile zihnini kurcalar. O yüzden ilişki bitince gelen o içsel rahatlama tarifsiz olur. Ben deli değilmişim. Bu sadece bir cümle değildir. Bu içsel bir doğrulanmadır. Yaşadıkların gerçektir. Hissettiklerin haklıdır. Kırıldığın yerde kırılmışsındır, sevilmediğin yerde yalnız kalmışsındır. Ve belki bir kitapta, bir terapistin sözlerinde ya da bir arkadaşın anlattığı bir hikayede kendi yaşadığını duyarsın. İşte o an içindeki sis dağılır. Kendine yeniden güven duymaya başlarsın. İçinden gelen sezgileri önemser, o bu bana iyi gelmiyor cümlesine kulak verirsin. Artık biri seni manipüle etmeye çalıştığında zihninde o tanıdık alarm çalar. Ama bu kez farklıdır. Bu kez o sesi bastırmazsın. Artık kendi gerçekliğini sahiplenme gücün vardır. Bu sadece bir rahatlama değil, bir ruhsal zaferdir. Dördüncü olarak uykuların değişir.
Narsistle geçen zamanlarda uyumak bile bir savaş gibidir. Zihninde tartışmalar, sessiz suçlamalar döner durur. Bedenin gece boyunca bile tetikte kalır. Kabuslar seninle konuşur. Sabahları uyanırsın ama dinlenmiş değil, sanki ruhun dövülmüş gibidir. Ama ilişki bitince bu savaş da sona erer. Önce sabaha karşı uyanmalar azalır. Rüyaların rengi değişir. Kabuslar hala gelir ama seyrek ve silik. Zihnin artık kendine yer bulmuştur. Artık uykular dinlendirici olmaya başlar. Sinir sistemin huzuru yeniden öğrenmeye başlar. Bedenin güvende sinyalini almaya başlar. Artık gece kaçtığın bir zaman dilimi değil, sığındığın bir alan olur. Rüyalarında kaçmaktan çok hatırlarsın. Belki bir çocukluk anısı belirir ya da bir dilek, bir tebessüm. Sabahları uyandığında kalbinde ağırlık değil, hafiflik vardır. Bu hafiflik içsel iyileşmenin işaretidir ve bir gece sabaha karşı uyanırsın. Ama bu kez panikle değil, sessizce. Kalbin hızlı çarpmaz, gözlerin korkuyla açılmaz. İşte o an artık senin olduğunu anlarsın. Artık geceler senin, uykuların da öyle. Bu huzur, yıllar süren savaşın sonunda hak ettiğin barış olur. Beşinci olarak, sürekli tetikte olma hali yavaş yavaş çözülür. Narsistle yaşarken onun ruh halini anlamaya çalışarak yaşarsın. Hangi suratla karşılaşacağım? Şimdi neye sinirlenebilir? Söylediğim yanlış mı anlaşılır? Bu düşünceler günün her anında beynini işgal eder. Kapı zili bile seni zıplatır. Gelen mesaj kalbini sıkıştırır. Bedenin fark etmeden sürekli alarmdadır. Ama ilişki sona erince yavaşça bu alarm durmaya başlar. İlk zamanlar hala diken üstündesindir. Ama sonra bir gün fark edersin, o mesaj sesi seni artık germiyor. Birisi bağırdığında vücudun irkilmiyor. Bu minik fark aslında büyük bir devrimdir. Sinir sistemin artık savaş modundan çıkmakta olduğunu anlatır sana. Artık hayat bir savaş alanı değil, keşfedilecek bir yer haline gelir. Birisi seni eleştirdiğinde hemen savunmaya geçmek zorunda hissetmezsin. Her ses bir tehdit değildir artık. Ve bir gün bir kafede otururken yan masadaki gürültüye rağmen kendini huzurlu hissedersin. İşte o an anlarsın ki artık sürekli tetikte olman gerekmiyor. Bu sakinlik kazandığın bir barıştır ve bu barış seni yeniden sen yapan en büyük adımlardan biridir. Başlarda kalbin hala hızlı atabilir. Çünkü susmaya öylesine alışmışsındır ki hayır demek bile bir suç gibi gelir. Ama o küçük hayırlar zihninin sınırlarını çizen ilk kalem darbeleri gibidir. Her seferinde biraz daha netleşirsin. Artık biri seni susturmaya çalıştığında hemen fark edersin. Sınırların zorlandığında içinden bir alarm çalar. Çünkü bu kez seni içeriden koruyan yeni bir versiyonun var. Daha bilinçli, daha kendinden yana bir sen.
Artık sınır koymak başkalarını uzaklaştırmak değil, kendini kaybetmemek anlamına gelir. Bu farkındalık içsel gücünün yeniden uyanışı olur. İnsanlar artık seni iyi niyetli ama hep müsait biri olarak değil, nazik ama net biri olarak tanımaya başlar. Sınır koyduğunda bazıları senden uzaklaşır. Bu seni önce şaşırtabilir, hatta kırabilir. Ama zamanla anlarsın ki uzaklaşanlar seni eskisi gibi kontrol edemeyeceğini görenlerdir. Geride kalanlarsa senin gerçek benliğine saygı duyanlardır. Artık insanları kaybetmemek için kendinden ödün vermiyorsun. Bir gün biri seni kırdığında eskisi gibi açıklama yapmaya, kendini affettirmeye çalışmazsın. Sadece sessizce uzaklaşırsın. İçinde suçluluk değil, bir netlik olur. Ve o an şunu fark edersin. Sınır koymak bir ceza değil, kendini sevmenin en sağlıklı yoludur. Bu yetenek, narsistle geçen yıllardan sonra bir kazanım değil, adeta bir devrimdir. Artık kalbini herkese açık bırakmıyorsun. Ve biri içeri girmek istiyorsa önce kapına saygı göstermesi gerektiğini biliyorsun. Çünkü bu kez o kapının anahtarı sadece sende. Yalnızlık da artık seni korkutmaz. Aksine seni iyileştiren bir şifaya dönüşür. Narsist kişi senin zihnine yalnızlığı bir tehdit gibi kazımıştır. Bensiz yapamazsın. Seni kimse benim gibi sevemez. Yalnız kalırsan mahvolursun. Bu cümlelerle seni kendine bağlamış ve yalnızlığı sana bir korku nesnesi olarak tanıtmıştır. Bu yüzden çoğu insan kendine zarar veren bir ilişkiden ayrılmakta zorlanır. Çünkü kaostan kurtulmak bir yana, yalnızlık daha korkutucu gelir. Oysa narsist ile yaşanan birliktelik kalabalık bir yalnızlıktır. Fiziksel olarak birlikte olsan da ruhsal olarak tek başınasınızdır. İlişki bittiğinde sessizlik önce ürkütücü gelir. Çünkü o tanıdık gürültü yoktur artık. Ama zamanla o boşluğun içinde bir ses belirir. Senin sesin. Kendi ihtiyaçlarını, arzularını, sınırlarını ilk kez duymaya başlarsın. Artık yalnızlık terk edilmek değil, kendinle tanışmak için bir fırsattır. Bu farkındalık seni derinden değiştirir. Çünkü yıllardır başkalarının sesiyle bastırılmış olan iç rehberliğin yeniden ortaya çıkar. Sessiz akşamlar, tek başına yürüyüşler, yalnız kararlar seni zayıflatmaz, aksine güçlendirir. Eskiden unuttuğun hobiler geri gelir. Yarım bıraktığın kitaplar açılır. Susturduğun müzikler yeniden çalmaya başlar. Kendinle baş başa kaldığında artık huzursuz değil, meraklı hissedersin. Çünkü iç dünyan artık kaçtığın değil, keşfettiğin bir yer olur. Bir gün hafta sonunu tamamen yalnız geçirdiğinde kendini eksik değil, tamam hissedersin. Sessizlik seni boğmaz, sarar. Kimseyle konuşmadan geçen saatler sana yalnız değil, özgür hissettirir. Artık biliyorsun ki kendine yetmek demek kimseye ihtiyaç duymamak değil, kimseye boyun eğmeden var olabilmektir.
Bu farkındalıkla yalnızlık seni korkutan bir karanlık değil, iyileştiğin kutsal bir alana dönüşür. Çünkü yalnızlık seni kendine geri getiren en güvenli yoldur. Sonra bir başka mucize başlar. Travma sonrası büyüme. Evet, travma hep bir yıkım gibi düşünülür ama bu kez içinden geçip geldiğin fırtınanın ardında bir bahar filizlenir. İlk başta küçük bir soruyla başlar bu dönüşüm. Bu yaşadıklarımdan nasıl güçlenerek çıkabilirim? Ve bu soru içsel bir kıvılcım gibi karanlığı aydınlatır. Bu süreç ani değil, yavaş ve derinden gelişir. Zamanla fark edersin ki yaşadığın her acı aslında seni yeniden kurmak için gerekli bir yapı taşıydı. Her yıkımın altında bir öğrenme, her gözyaşında bir ders vardı. Zamanla artık olaylara aynı gözle bakmazsın. Empatin derinleşir. Kendi kırılmışlıklarına daha şefkatli, başkalarının acılarına daha anlayışlı yaklaşırsın. Eskiden hayatta kalma mücadelesiyle hareket ederken, şimdi yaşamı yeniden inşa etmek isteyen birine dönüşürsün. Artık önemli olan şey başkalarının onayı değil, içtenliktir. Samimiyet, duygu derinliği, içten bağlar senin için çok daha değerlidir. Çünkü gerçek olanın yüzeye çıkmasına izin verirsin. Bu dönüşüm seni sadece içsel olarak değil, dışarıya yansıttığın enerjinle de değiştirir. Artık arkadaşlarını, ilişkilerini seçerken ben ne isterim sorusuyla yola çıkarsın. Önceki korkuların, utançların, suçluluk duyguların sana rehber olur. Geçmişin gölgeleri seni tanımlamaz ama sana yol gösterir. Çünkü artık sen o enkazdan bir umut bahçesi yaratmışsındır. Artık sadece kendi hayatında değil, başkalarının hayatında da iyileştirici bir etki yaratırsın. Ve bu yolculuğun sonunda en derin kazanç geri döner. Kendine inanmak. Narsist ilişkide en çok yıpratılan şey özgüvendir. Sürekli küçümsenmek, yetersiz hissettirilmek, sezgilerinin ve kararlarının sorgulanması. Hepsi zamanla iç sesini susturur. Bir noktada kendi düşüncelerine bile güvenemez hale gelirsin. Bu yüzden ilişki bittiğinde ilk hissettiğin şeylerden biri şudur. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama zamanla küçük adımlarla başlarsın. Ne giyeceğine kendin karar verirsin. Ne söyleyeceğini düşünürken artık birinin tepkisini değil, kendi içtenliğini gözetirsin. O küçük kararlar zamanla kocaman bir ben yapabilirim duygusuna dönüşür. Ve her seferinde içindeki o sönmüş sandığın ışık biraz daha parlar. Artık projelere başlarken tereddütle değil, kararlılıkla yaklaşırsın.
Evet, buna değerim demek artık zor değildir. Duruşun değişir, omuzların dikleşir, nefesin derinleşir. Aynadaki bakışlarındaki kararsızlık yerini güvenli bir tebessüme bırakır. Bir gün gözlerini kapatıp önemli bir kararı yalnız başına verirken içindeki ses yükselir. Hazırım, bu benim yolum. İşte o an hayatın tekrar sana ait olduğunu hissedersin. Çünkü artık en güvenilir rehberin bir başkası değil, kendi iç sesindir. Sezgilerin, aklın ve kalbin bir bütündür. Ve o bütünlük seni hiç kimsenin gölgesine ihtiyaç duymadan kendi ışığında parlatır. Tüm bu 10 dönüşüm adımı yalnızca birer aşama değil, kendi özüne dönüşünün kilometre taşlarıdır. Gerçek sessizliği duyduğunda huzurun sesini tanıdın. Aynada sevgiyle baktığında özbenliğini hatırladın. Ben deli değilmişim dediğinde zihnin özgürleşti. Uykuların şifaya döndü, tetikte olma halin yavaşça çözüldü. Sınırlarını çizerken kimse senden fazlasını alamaz oldu. Yalnızlık seni iyileştirdi. Travmanın küllerinden yeni bir hayat doğurdun. Ve en önemlisi kendine yeniden inandın. Bu yolculuk sadece bir iyileşme değil, bir yeniden doğuş hikayesidir. Ve sen artık geçmişin gölgesinde değil, kendi ışığında yürüyorsun. Eğer bu video sana dokunduysa lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yorumlarını duymak bizim için çok kıymetli. Çünkü her kelimen burada kurduğumuz bu güvenli alanda bir başka yaraya ışık olabilir. Unutma, hayat senin. Ve artık o hayatın direksiyonunda sen varsın.